Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle e, bildiğiniz üzere 4 ocak kadar okullar kapalıydı peki arkadaşlar e, sınav sınav olanların sınavları iptal mi edildi yoksa geçerli sayılacak mı bunu konuşacağız arkadaşlar e, bir tane arkadaşımız sormuştu e, bir sınav olduk acaba e, bu geçerli olacak mı yoksa iptal mi olacak diye arkadaşlar ben de ona duyurumuzu yapacağım demiştim ve şu anda yapıyorum arkadaşlar ee, ara tatilden önce sınav olanların sınavları de yani şey olacak arkadaşlar geçerli olacak. Ee, şu anda mesela çünkü insanlar çalışmıştır diye düşünüyorum. O kadar çalışmıştır etmiştir. Yani sınavların iptal olması biraz kötü olurdu. Mesela 80-90 alanlar bu habere mutlu olacak arkadaşlar. Ama düşük olacak. Düşük alanlar için bir yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, peki arkadaşlar bu sınavın ertelenmesi nasıl olacak? Arkadaşlar 4 Ocak'tan iki hafta önce yani iki hafta önce bir şey yapacaklar arkadaşlar. Salgının seyrine göre bir karar alınacak diye düşünüyorum. Ona göre arkadaşlar sınavları yapacaklar. Peki bu sınavları yani sınavları nasıl çalışacağız bu uzaktan eğitim sürecinde? Onu da arkadaşlar eğer bu videoya bir 5 like gelirse onun da videosunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.